Sen kimsin ya? Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun? Utanmaza bak. Asıl sen benim neler çektiğimi, neler yaşadığımı biliyor musun? Hadsiz. Demir.
Bugün sana bunların için teşekkür edemedim. Seni evde görünce çok şaşırdım.
Züleyha ısrar edince geri çeviremedim. Hem Sevda Hanım'a muayeneden sonra tekrar görmüş oldum.
Neyin var? Bir şey mi oldu? İyi misin?
İyi ki geldin. Senin yanında kendimi çok huzurlu, çok güvende hissediyorum Demir.
Ben de senin yanında çok mutluyum.
Senin derdin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.